Evet, o zaman <laughs> Marvel'dan What If sekmesine de ufaktan giriş yapalım arkadaşlar.
Marvel kısmına geçiyorum.
Bu hafta What If'in 7.
Yapalım.
bölümü. Yanlış
Evet.
7.
Evet, 7.
hatırlamıyorsam 7. bölümü yayınlandı.
Party Thor.
Thor ya neydi? Thor'un ya kardeşi olmasaydı mı?
Thor yok yok. Thor ya tek çocuk olsaydı.
Thor tek çocuk olsaydı.
Thor tek çocuk olsaydı ne olurdu isimli bölüm yayınlandı ve bu bölüm hakkındaki düşüncelerinizi bodoslama sizlere sora dururken ben de notlarımı arayayım. Evet.
Mert, başlamak ister misin?
Başlamak isterim. Bu bölümde hani benim beklentim biraz düşüktü. Başlığı ve Party Thor geleceğini bildiğimiz için biraz öyle meh bir bölüm olur gibi düşünüyordum. Ki kısmen de bence öyle çıktı.
Evet.
Ama bu bölümdeki şeyi ben beğendim. Birkaç bölümdür, hatta ikinci ve dördüncü bölümlerden dışında ikinci bölümdeki o benim sevdiğim yaratıcılık olayı bu bölümde de vardı. Fakat bunu biraz farklı yollarla yapıp MCU'daki çok arka planda kalan çok küçük sahneleri alıp o sahneleri genişleterek bunun üstünden yaymışlar.
Hı hı. Fazla abartmışlar.
İşte Endgame ilk fragmanında Thor'un Kaptan Marvel arkasından Stormbreaker'ı çekmesini mesela büyütmüşler.
Hı hı.
İşte Loki'nin hani buz devi taraflarını falan büyütmüşler. Hani küçük şeyleri büyütüp yaratıcılığı öyle değerlendirmişler.
Harbiden büyütmüşler.
Evet, harbiden büyütmüşler. Ben bu yaratıcılığı görme açısından ikinci bölüm kadar olmasa da mutlu oldum. O benim ilgimi çekti ama
Evet.
sıkıntıları var. Onu da konuşuruz birazdan. Buyur.
Evet, bu sıkıntı kısmına ben de çok katılıyorum. Emre, sen istersen notun varsa devam et.
Lütfen lütfen.
Ha tamam, ben o zaman gireyim. Abi başlarda ilginç bulmadım desem yalan olur çünkü şey olarak güzel. Hani Odin harbiden adam gibi bir adam olsaydı ve adamın çocuğunu çalmasaydı dan girdiği için olaya fena değil aslında. Ama hani şunu çok merak ediyorum. Bu benim çok merak ettiğim bir şey. Abi Odin tamam hani şeyde sıkıntı yok. Loki'yi almadı da. Ulan madem bu kadar düşünceli bir adam kendi çocuğunu hiç mi terbiye etmedi?
Hı.
Bu Thor ne abi böyle?
Ama Party Thor konsepti ya asıl.
Ya tamam Party Thor ama hani bak ben şunu merak ediyorum. Bak sonuçta dizi bana şu soruyu soruyor. Thor tek çocuk olsaydı.
Ya bu şey o zaman bak.
Ve Heh.
Odin hiçbir zaman iyi bir baba değil.
Evet yani abi.
<laughs> Öyle bir mevzu var ama ya arkada.
<chuckles> Ona çıktı şu an ama yani.
Evet bu arada. Yani ve bu bölümde
MCU için söylüyorum.
Bizim izledin mi millet?
ne kadar fark onu şu noktada ilk Thor'u izlemiş olmaları lazım.
Hı. Marvel'ın yanında izlediler değil mi? Onu konuştuk.
Evet.
Aynen. Marvel yılında.
Hatta sanırım bu hafta izlediler.
Aa, Marvel yanın Thor The Dark World bölümünde asıl konuşuyoruz Odin'in
Evet.
A, doğru ama orada da
şeyini.
Aynen.
girdik biraz. Neyse. Yani hatta bu bölümde ne kadar fark ettiniz bilmiyorum. Abi Frigga bile Odin'i çok sallamıyor. Çünkü şey oluyor, Odin uykusuna yatıyor. Frigga bakıyor, yanağını elliyor.
Hı.
Ben partiye gidiyorum.
Ha, yaşıyor bu diyor. <chuckles>
Ben partiye gidiyorum.
Aa.
Abi o kadar sallamıyor ki.
Ama baktığında asıl sinematik evrendeki Frigga'da da öyle bir rahatlık yok mu?
Ya
Öyle bir mizacı var karakterin.
Ama gene kralına saygılıydı.
ama yine bir şey var. Hani şey denir ya, o Frigga aurası.
Kralına saygılıydı.
Hı, anladım.
Onu hissedersin. O etkiyi verir ama bunda harbiden onu bir tek şeyde hissettim ben.
Bölümün sonlarında 10 saat şeyden geldi ya böyle portaldan 10 saatte geldi böyle artık hani artık in artık dedim.
Portaldan.
Orada gelirken bir arada Thor'un katlarını görüyorduk. O acele sekansları nedeniyle orada bir hissettim ama onun dışında çok alamadım yani.
Hı hı. Bak tam böyle minik bir şeye daha gireyim o zaman. Abi bak o kadar Odin'e yok etmişler bu bölümde dedik de daha çok yok edilen bir karakter var. Heimdall abi. Bu bölüm Heimdall'a saygısızlık. Öyle böyle değil hem de. <chuckles> Yani bak bu adam
Evet. Dünyada görememesinden bahsediyorsun.
portaldan bak hani Bifrost'tan düşüp de boyutlar dışındaki bir yere gittiği zaman bile Thor'u bulabiliyordu.
Evet.
Boyutlar dışı, 9 diyarın dışındaki bir yerde.
Şey de garip aslında baktığında. Thor'un sürgün edilmesinin temel sebeplerinden bir tanesi, hatta bırak sebepleri tek bir sebebi var. Gidip barış anlaşmasını hiçe sayıp Frost Giant'larla
Bozuyor.
Ha, kavga çıkarıyor.
kapışmasıydı. Ve bunun için kendisini motive eden insan da Loki'ydi. Eğer Loki olmasaydı hiçbir zaman Thor Jotunlarla savaşmayacak. Bunun sonucu babası tarafından sürgün
Gaz vermeyecekti.
Hı hı.
edilmeyecek ve Mjolnir'de hiçbir zaman worthy, güce layık olma lanetine tabi tutulmayacaktı. Ve bu olaylar yaşanmamasına rağmen filmin sonunda Thor, Carol'ın üzerine çekicini bırakıyor. Ve güce layık olmama laneti üzerinde olmamasına rağmen Carol kalkamıyor altından. O da mesela bir devamlılık hatasıydı. Bilmiyorum gözünüzde çarptı mı ama.
O belki direkt şeydir.
Ya ben hani ben yine şey gireceğim burada.
Düşündüm onu bir an. Tamam.
What if'te mantık hatası aramayacağım ben.
Bak onun için bir tane bahanem var.
Ya.
Ben ona devam ediyorum abi.
Heh, tamam.
Çünkü ona girersek işte Surtur'un özgürlük
Surtur niye var? Ben girdim oraya.
<laughs> Oğlum
heykeli
Ben benim videoda girdim.
o kadar çok iyiydi ya.
özgürlük özgürlük heykeline böyle salak salak şeyler yap.
<laughs> Bebeğim hadi bakalım he.
Sen de taçlısın, ben de taçlıyım.
Kolunu falan koparıyor. Ops falan yapıyor.
Hayır bir de sonra kaynak yapıyor ya.
Yani
<laughs> Sami amca gibi sanayide.
Bak ona bir bahanem var.
garipti ya.
O şey muhabbetine, Mjolnir muhabbetine. Orada çünkü şey var hani ya belli yani yazarken bayağı Thor'la alakalı ne kadar materyal varsa tüketmişler. Tüm Thor filmleri, Endgame, şu bu ne varsa tüketmişler.
Tüm Thor filmleri değil, bayağı her şeyi.
Tabii tabii yani MCU'nun ve mitolojiye de girmiş olabilirler biraz.
Bak şöyle
Ha.
MCU'daki en arka planda gözüken en küçük şeyler bile gözüküyordu burada.
Tabii tabii ya o kadar fazla şey eklemişler ki bölüm hani 3 Thor filmi artı Endgame'den böyle bir şeyler koparmak istemişler. Ve o noktada bir an şey dedim. Emre'nin bu işte çekici bırakma muhabbeti gelince bir an düşündüm onu.
Aha.
Sonra dedim ki ulan acaba mitolojiye mi baktılar? Çünkü mitolojide şey yok. Normal şartlarda böyle Thor'un çekicinin işte kutsanmış falan olması durumu yok. Bayağı hayvan gibi ağır bir çekiç.
Olur mu öyle şey canım? Direkt şey abi.
Hani
Ha onu söylüyorsun. Okey anladım.
yo normal şey İskandinav mitolojisinde bayağı hayvan gibi ağır bir çekiç bu böyle şey değil yani.
Ama hayvan gibi ağır bir adamı da oradan oraya zıplatabiliyor yani Captain Marvel.
Şey. Ha.
Tabii tabii yani o yüzden işte hani o çekiç olursa bırakınca şey yapması normal hani diyorsun da garip ya.
Peki. Kayıt gereği sonradan izleyenler yoruma, şu anda izleyenler de chat'e tekrardan bölüm sıralamasını bir yazabilir mi?
Aynen.
Bu bölümden sonra sıralamamız nasıl oldu?
Onu da bahsedelim.
Ha, biz de konuşalım onu biraz.
Ya abi ben bölümün başında aslında kendisi ciddiyetten ne kadar uzak bir bölüm olduğunu yani baya baya hiç çekinmeden bizlere gösteriyor. Ve ben bunu okeydim. Ha dedim okey ya, biraz rahatlayalım, biraz keyfimize varalım falan. Fakat bölümde yer alan espriler falan bir noktadan sonra beni baymaya başladı. Ha tabii ki istisnalar vardı. Atıyorum Surtur mesela. O hakikaten komikti. Ama onun haricinde hani bu sadece az önce zombi bölümünde geçen hafta bahsettiğimiz gibi ya da 2 hafta önce böyle klasik bir evde parti verme, annem geliyor hadi evi topladık, üzerinde Marvel çarşafı geçirelim gibi bir bölümde.
Hı hı.
Aynen.
Hani Marvel evreninde olduğuna dair herhangi bir gösterge yoktu.
Aynen öyle.
Easter egg'ler haricinde. Yani sadece oraya Thor'u koyman, atıyorum Lady Sif'i koyman, Jane'i koyman, Darcy'yi koyman ki Darcy sinematik evrende şey diyordum Darcy'ye.
Tabii.
Ya bu karakter komik değil, komik olmaya çalışıyor, hiç okey değil falan. Bu bölümden sonra dedim ki aa git abi. Ya artık bay bay bay.
Ya, aksine Howard the Duck'ı desteklemiş burada yani bize.
Hani köyüne dön falan.
Aynen.
Abi Howard the Duck'la falan evleniyor. Yani bir noktadan sonra gram umursamıyorlar.
<chuckles>
Hani bir noktada Nick Fury falan çok bro moment'la ölüyor.
Tabii.
Anlatabiliyor muyum? Ya da hastanelik oluyor.
Abi o sahnede ben şey dedim bir an yani. Abi ne yapıyorsunuz? Nick Fury bu hani.
İyi de yani sen her ne kadar antoloji yapsan da birbirinden ne kadar bağımsız bölümlerde yapsan da sahip olduğun ton ve atmosferi bence sürdürmen lazım. Hani eğer çok böyle komik, espritüel bir bölüm yapsan dahi bence bu bölüm çok oturmamıştı, anlatabiliyor muyum? Bana hiç okey gelmedi.
Biraz garip ya.
Oğlum çok şeydi ya yani basit bir bölümdü, anlatabiliyor muyum?
Ya ben
Hiçbir olayı yoktu yani.
Tabii. Ben şöyle bakınca daha olumlu olabiliyorum bu bölüme. Aslında bütün bölüm Thor'un partileyerek böyle bir kaosa sürüklüyor ya tüm dünyayı.
Evet.
Hani partilediğinde işte tabii partilediğinde o kontrolün elden çıkması ve kitlelerin büyüyerek seninle birlikte partilemesi daha da büyük böyle bir kaosa sürüklüyor.
Hı hı. Ki bunu başka gezegenlere de yapmış.
Ben öyle düşününce şey oldum hani eğlenerek de çok kötü kötü olan şeyler yapılabiliyor.
Aynen.
Tabii.
Bunun en alası da bu şekilde partilemekle yapılıyor deyince ben biraz daha ısınıyorum. Hatta şey falan oldum ben.
Heh.
Captain Marvel'la kıtalar arası savaşında böyle aklıma Mortal Kombat'tır, Street Fighter'dır o değişen map'ler geldi.
Bir de atıyorlar birbirlerini. <chuckles>
Hani o kıtaların üstünde ülkeler ismi yazması falan hoştu ama orada şey oldum ben artık böyle. Böyle hani boş boş izliyorum artık bölümü. Biraz düşmüşüm.
Evet.
Hani kıtalar arası giderken şey oldum böyle bak. <chuckles> Ya hayır. Ne yapıyorsun?
Bak şey güzeldi ama Stone Edge'e düşmesi güzeldi.
Hani böyle saçmalıktan gülümsetti beni. Ya, yapabildiyse okey gibi ya benim için.
Yani tabii hani şey de değil, sıkıcı bir bölüm değil öyle söyleyelim. Sıkıcı değil ama heh, ya 3-4 onları düşününce biraz şey kaçıyor.
Şey de ha, şey de mesela
Boş.
okey. Şeyi de çok beğendim ben.
Herkesin iyi olması abi. En kötünün de S.H.I.E.L.D.
Değil mi ya?
içindeki Hydra ajanlarının olması. Nükleeri atamadık. Üf yine mi atamadık?
O bile şey değil, o bile kötü değil yani, tamam mı? O artık şey böyle goofy hani.
Hani şey çok hoşuma gitti benim.
Abi nükleeri atamadık.
İşte şey falan beklersin ya, ulan acaba Buz Devi Loki kötü mü olacak? Başka biri kötü mü olacak?
Yo.
Herkes iyi ve böyle dost canlısı ya, böyle şey oldum.
Kanka parti.
Okey.
Ve bir şey diyeceğim. Bölümün vermek istediği mesaj bu. Odin pislik yapmasaydı ta ilk Thor zamanı tüm evren mutlu olacaktı. Gene olay Odin'e girdi.
Ama işte ya abi bu noktada bu olayı anlatma şekli dili daha böyle
Çocuk bir Thor
2.
absürt.
bölüm gibi.
üstünden.
Anlatabiliyor muyum?
2. bölüm gibi.
Yani şey biraz komedi hani.
Zaten şeyden anlaşılıyor işte. Hani çocukken, gençken annenden babandan gizli bir şey yaparsın.
Hı hı.
Burada parti gibi düşünelim bunu. İşte partinin
Evet. Gezegende parti yapıyor. Anlatabiliyor muyum yani?
arta kalanlarını velilerin gelmeden halının altına süpürürsün ya.
Tabii gezegen gezegen.
Tam olarak final oydu zaten.
Abi ama işte şöyle bir şey var. Bizde Heimdall yok.
Bence şeyin üzerine gitseler güzel olabilirdi bu arada. O kadar büyük partiliyorlar ki mesela bunu sen de söyledin. Bu parti gezegenlere zarar veriyor.
Gezegen yok oluyor.
Yani bunun üzerine daha fazla gitseler oradan bir
Onu görmek istedim.
Tabii canım.
ciddiyet koparsak, çünkü Jane belirli bir noktada şey diyor. Hani o kadar partilediniz ki bir gezegenin nüfusunu yok ettiniz. Bu doğru mu falan. Yok ya yoldan geçiyorduk falan.
Ve gezegeni yok ediyorlar ya.
Meteor çarptı meteor falan diyordu. Yani o çok şey geçildi.
Ya onu görmek isterdim ben.
Ya bu bölüm nefes alma bölümü mü anlamadım ben. Yani benim de mesela bu son noktaya koyar mıyım?
Hı hı. Yok son değil bu arada.
Sanırım evet.
Son değil ya.
Ben sona koymam ya.
Birden iyi abi.
Birden iyi hakikaten ya galiba.
Bence Zombies'den de daha eğlenceli.
Evet. Ya ben dizi bittiğinde bir sıralama yapacağım. Herkes şu an şak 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 sıralarını çıkarıyor falan, mükemmel ama ki geneliyle insanların da affedersin bölüyorum ama sonunda yani 7 en sonda olan var.
Bak ben şu an bir şey oldum. Heh, 7'yi biraz aşağı koymuşlar.
1'i en sona koyan, hemen sonrasında 7
Ben şöyle diyeyim.
Ama 7'yi en sona koyup da 1'i direkt yazmayan var.
gelen var.
O 7'nin arkasında da diye düşünüyorum.
Favori bölümü 7 olan var mı?
Favori bölümü 7 olan hiç görmedim şu an chat'te.
O vardır illaki canım. Hani bak ben kendi adıma şöyle söyleyeyim. Şu anki 7 bölüm içerisinde 7.
Hı hı.
bölüm benim sondan 4. bölümüm. Yani tam ortada benim, evet.
O tam ortada yani. Sondan 4. baştan da 4.
Evet. <chuckles>
<chuckles> Bir dakika peki üstündeki 3 bölüm hangisi?
İyi anlamda mı?
Tam 4. Biri 4. Biri 3.
4, 2, 3, 4.
2. <chuckles> Tamam
2
Ama sıralaması öyle değil tabii.
artık.
3. Ha evet.
Sen şey dedin 2 4 3 mü?
Yok.
Ah be.
Abi bilmiyorum ya.
Onu da sezon sonunda.
Yani oğlum çok şeydi bak.
Ah.
Yani bölümü konuşamıyoruz bile. Yani bölüm hakikaten Thor gezegene iner, partiler, annesi kulağını çeker ve geri götürür.
Ama bak final sahnesini konuşalım bu arada.
Ama ha, heh.
Ha o şey sahnesi güzel ama. Cap Marvel'a şey diyor ya, annem geliyor yardım et. Annem geliyor.
Mesela ben orada yardım etmesini istedim.
O nüanslar güzeldi.
Da Frigga bir şey oldu ama ya. Orada Frigga'da bir güldüm, yalan yok şimdi. Tek amacı güldürmekse sıkıntı yok.
Ya abi eğer olay basitse olayın işlenme şeklinin ilgi çekici olması lazım.
İşte kıtalar arası savaş abi.
Tabii tabii.
Ve bence
Hani bir tanrıyla Captain Marvel kapışsa ne olurdu?
Hı hı.
Böyle olurdu. Ama bunu yüzeysel yapınca senin dediğin gibi olmuyor.
Heh. Ya işte Endgame'de yaptılar ya.
işlenme şekli bence yeteri kadar iyi değil ya. Ben zevk almadım.
O doğru. O kesinlikle doğru. O kesinlikle doğru.
Finali biraz da konuşalım isterseniz.
A, final çok garipti o da.
Çünkü bak bölüm bence oluşturduğu heyecanı finale geçmeden öncesinde şunu söyleyebilirim.
Hı.
Karakterleri üzerinden yapıyor. Yani mesela Loki geliyor. Aa Loki bak çok daha farklı bir formda. Yani ya da mesela
Hı hı.
Güzeldi.
Shield'ı görüyoruz. Aa bak Shield çok daha farklı bir açıdan bakıyor.
Evet.
Yani ama bu olayların dışında bence What If'i yap, What If yapan şey farklı karakterlerin aldığı değişik kararlardır.
Çok daha düzgün.
Ya Thor burada dümdüz partiliyor ve çılgın olaylar yaşanıyor.
Hı hı.
O olaylarda hiçbir
Bak
İşte partilemenin kaosu işte canım.
anlam
şu an bir şey düşündüm.
eh
Odin asla Loki'yi almadı. Asla o kadar aktif olmadı. Aktif olmadığı için Tesseract asla dünyaya düşmedi. Hydra adam akıllı asla oluşamadı. O yüzden Shield düzgün.
ya ya <laughs>
Sinemalar kapandı. MCU bitti. Ne oluyor?
MCU yok artık.
işte ben belirli bir noktada şeyi eleştirmememden hani şey yapmak istiyorum.
Kaptan Amerika oluşmadı.
Hani acaba bölümü mü eleştiriyorum yoksa bölümün işlediği konsepti mi eleştiriyorum? Çünkü eğer konsepti eleştiriyorsam doğru bir yönde ilerlemiyorumdur. Belki bölümün tamamını sevmemişimdir. Hani beğenmemişimdir.
Yo, o direkt kişisel görüş işte o noktada.
Bilmiyorum ya. Yani bir bölümde.
Ha bu arada Hela abi harbiden bu arada chat'te yazıyor şu an ama Hela yok. Hiç Hela yok.
Yok.
He Ela'yı salla abi. Harry halen yatıyor içeride.
Abi o kadar insanlık
Ya bence şundan yoktur.
Mapus yatıyor hala.
yaptı da o kadar insanlık yaptı da hala Hela'yı kilitledin mi oraya?
Abi bak hani Surtur'u bile gösteriyorsa bize bu bölüm, Hela'yı da gösterip daha da acaba fanları sinirlendirmemek mi istediler bilmiyorum.
Şeyi isterdim bu arada. Hela ile Surtur. Hela bıçağı atıyor ama oyun gibi. Surtur tutuyor, geri atıyor böyle. Voleybol oynar gibi bıçak atıyorlar böyle.
Olabilir abi bu arada. Her şeyi yapıyorlar ya.
Tabii tabii olabilir.
Evet bu arada. Ya da şey abi, Ragnarok sonunda normalde Hela ölmedi mi muhabbetleri vardı ya.
Hı hı.
Ha, ki hala var.
Surtur aynı hareketi yapıyor. Hela şey yapıyor. <chuckles> Haha kaçtım falan böyle yapıyor.
Oo. İyiymiş aynen. Eh.
Finali var bir ilgi çekici.
Öyle. Ha işte finali konuşalım. 9. bölüme bağlanacak anladığım kadarıyla.
Tabii. Finale bağlanacak. Ultron'un asıl planının gerçekleştiğini, kendisini Vision formuna soktuğunu, üstüne sonsuzluk taşlarını da ele geçirip bada bang diye <chuckles> giriş yaptığı bir
Hı hı. Evet. Ve çok güzel gözüküyor.
güzel gözüküyordu. Hani Vision'ı ilk tasarlarken bakıp şey diyordu ya o şeyin kutunun içindeyken sıradaki ben.
Harbiden böyle. Hı hı.
Aynen.
Harbiden şu an sıradaki Vision'ı görüyoruz.
Ama burada direkt şey olmuş hani direkt normal Ultron zırhının içinde Vision'ın kafasını görüyorsun ya bir an böyle.
O da bir garip ya. Hani komple Vision'ı Ultron formunda görsek, özür dilerim, Ultron'u Vision formunda görsek ona
Ya
O kadar havalı olmazdı.
okeyim ama
bence şu yüzden onu yapmıyorlar. Hani Vision'la Ultron çok ayrı kişiler ya şu an MCU'da.
Aynen.
Şu anki kitle Vision'ı Vision olarak düşünebilir.
Evet. Hani şeydeki gibi. Acaba Vision bir şekilde kötüye mi döndü gibi.
Aynen. Bence o yüzden. Bir de Ultron hani görünümü de robottur ya böyle.
Evet. Bilmiyorum abi, bakarız ya.
Ki ben nasıl bağlayacaklar merak ediyorum abi.
Ben çok yadırgamadım ya.
Bu şimdi
Güzeldi.
Watcher da bir şaşırdı ya.
7.
Bu 7.
Araya bir bölüm daha girecek.
Gamora vs Tony.
Okey. Sonrasında 9.
Bir de final.
bölümü izleyeceğiz.
Bir de aynen sonra final.
Okey.
Sezon finali.
İyi, tamam. Ama şimdi şunu söyleyeyim.
Ki o böyle büyük.
İlk bölümden beri söylüyorum. 9 bölümü izledikten sonra dizinin genelini konuşuruz ama ki hala bunu da yaparız 2 hafta sonra.
Şu an biz yapacağız onu mesela.
What If bayağı şu an meh gidiyor yani.
Ben beklediğimi alıyorum ya.
Ya o kadar da o kadar meh değil bu arada.
Okey.
Ben öyle aşırı aşırı beklentiyle girmediğim için şey yapmadım.
Ben alamıyorum.
Ama kolay kolay sıkılmadım.
Aynen yani. Ben aynen. Aynen.
Hadi bakalım.
Benzer.
O zaman isterseniz ufaktan toparlayalım What If'i.
O zaman Marvel daha bitmedi. Marvel biter mi?